Arkadaşlar merhabalar. E N J videomuzu güncellemek istiyorum. En son videoda E N J'de bir buçuk dolar bölgesi alınabilecek seviye diye üstüne bas bas bastım ve E N J iki dolara kadar o videodan sonra gitti. iki dolardan sonra satış yedi ve şu an bir dolar seksen üç sentten işlem görmekte. Şimdi grafiğini tekrardan incelersek önemli bir düşen trendi kırma çabasında. Şurayı görüyor musunuz? Burayı kırma çabasında. Eğer bu kırılım gelmeden ben alırım diyorsanız, kısa vadede zarar benim için önemli değil diyorsanız, yani bir yetmişin altına kaymadan arkadaşlar E N J'de sıkıntı yok. Yani bir yetmişi stop rakamı olarak kullanabilirsiniz. bir yetmişin üstünde kaldıkça E N J'de bu düşen trend kırılır ve yönünü ilk olarak tekrardan satış yediği iki dolar bölgesine, ardından da buraya geçtiği an arkadaşlar iki buçuk dolar bölgesine götürür. Buranın aşağısına kayarsa tekrardan bir buçuk dolar bölgesine gelirse de burada bir yeşil mum gördüğünüzde buraya bir buçuk dolar bölgesine geldi. Burada yeşil mum gördünüz. Burada aşağıya stop koymak kaydıyla E N J'de alım yapılabilir. bir buçuk dolar bölgesinin aşağısında da bir dolar otuz sent önemli bir kale desteği. bir dolar elli sent önemli ara desteği. Yukarıda düşen trendi bitirebilmek için bir dolar doksan sent kapanışlarına ihtiyacımız var. bir dolar doksan sentin üstünde kalıcı olmaya başladığı an ise iki buçuk dolara doğru yavaştan uçak otobüs kalkmaya başlar. Ben illa stop olurum, stop olmadan gitmem diyorsanız, kısa vadede alsat yapıyorsanız ise bir dolar yetmiş sent sizin için uygun bir stop rakamı olabilir arkadaşlar. E N J'de verebileceğim en önemli rakamlar bunlar. Söylediklerim asla bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece sizlere sadece fikir vermeye çalışıyorum. Videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi unutmayın.